Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepçi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Türk adı ve anlamı. Hemen konumuza başlayalım. Türk adının anlamı konusunda farklı görüşler ortaya atılmıştır. Dünya geneline baktığımız zaman Türklerin önemi gerçekten çok önemlidir. Dünya tarihi açısından da çok önemlidir. İşte Türk adının anlamını birçok fikir adamı değişik tasvir etmiştir. Hemen bu fikir adamlarına bir bakalım. Öncelikle Kaşgarlı Mahmut'tan başlıyoruz. Kaşgarlı Mahmut, Divan-ı Lugat-ı Türk adlı eserinde Türk sözünün olgunluk çağı anlamına geldiğini belirtmiştir. Ziya Gökalp'e göre Türk adının anlamı töreli ve kanun nizam sahibi anlamlarına gelmektedir. Alman fikir insanı olan Dorfer, Türk adının anlamını devlete bağlı halk olarak nitelendirmiştir. Macar asıllı seyyah Vámbéry, Türk adının anlamını türemek, çoğalmak, yaratılmış anlamlarında tasvir etmiştir. Rus tarihçi Barthold, Türk adının anlamının kanunla düzenlenmiş halk anlamına geldiğini söylemiştir. Müller ve Neymet, Türk adının anlamını Uygur metinlerinden hareketle güçlü, kuvvetli anlamlarına geldiğini söylemiştir. Bunun yanı sıra Türk adının anlamı Çin kaynaklarında miğfer olarak geçmektedir. Miğfer denmesinin sebebi de Altay'ın eteklerindeki bir dağın şekli nedeniyle Çin kaynakları Türk adının anlamını miğfer olarak tasvir etmiştir. Uygur metinlerine bakacak olursak Uygur metinlerinde Türk adının anlamı güçlü, kuvvetli anlamlarına gelmektedir. Ünlü İtalyan seyyah Marco Polo Anadolu'ya Küçük Türkiye, Orta Asya'ya ise Büyük Türkiye demiştir. Dünya tarihine baktığımız zaman Türk adından ilk kez Çin yıllıklarında bahsedilmiştir. Bunu da unutmayalım. İlk defa Türk adına Çin yıllıklarında rastlanmaktadır. Her ne kadar Türk adına ilk defa Çin yıllıklarında bahsedilmiş olsa da 6. yüzyılda arkadaşlar coğrafi bir terim olarak Türkiye kelimesi Türkiye olarak ilk kez Bizans kaynaklarında geçmektedir. Yani bu demek oluyor ki aslında Türkiye gibi bir kelime ilk defa dünyada Bizans kaynaklarında yerini almıştır. Çin'den daha önce. Genel olarak dünya tarihine şöyle bir bakacak olursak Türk adına Çin, Arap, Pers, Bizans, Rus, Hint ve Macar gibi pek çok kaynakta rastlanmıştır. İşte Türklerin bu kadar geniş bir coğrafyada isimlerinin geçmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi de Türklerin geniş bir coğrafyaya yayılmasıdır ve bunun yanı sıra bu topluluklarla müthiş bir etkileşim içinde bulundu Türkler. Yani ekonomik anlamda, siyasal anlamda, kültürel anlamda bu devletlerle her zaman iletişim ve etkileşim halinde oldu Türkler. Evet, bugünkü konumuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Türk adı ve anlamlarını öğrendik. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.